Saddam Hüseyin idam edilmeden önce "Amerika'ya dikkat edin" dediği son bir görüntüsü vardı. Belki bazılarınız hatırlıyordur. O zaman sene 2006 falandı ve ben de 14 yaşındaydım. YouTube'da yeni kurulmuştu ve videoya orada denk gelmiştim. O zaman ne hissettiğimi tam olarak net hatırlamıyorum ama o videonun beni bir şekilde etkilediğini hatırlıyorum. Etkilendiğim şey kesinlikle Saddam'ın Amerika hakkında söyledikleri değil ya da Amerika'nın tehlikeli bir ülke olduğuyla alakalı değildi. Hatta konu Saddam bile değildi. O an ilgilendiğim şey birazdan hayatla tüm bağlantısı sonsuza dek koparılacak bir adamın ölmeden önce ne diyeceğiyle alakalıydı. Videoyu yükleyen de böyle düşünmüş olacak ki davası, niçin asıldığı gibi ayrıntılara girmeden "Saddam Hüseyin'in ölmeden önceki son sözleri" başlığıyla paylaşmıştı. Hatta milyonlarca da tıklanma almıştı. Sanki bu son söz olayını öyle ya da böyle hepimiz biraz önemsiyoruz. İşte ayrılırken sevgiliye söylenen son söz ya da atılan son mesaj, mahkemenin davayı karara bağlamadan önce taraflara verdiği o son söz. Bana hep çok havalı olması <laughs> gerekiyormuş gibi geliyor. Düşünsene, hep o son sözle hatırlanacaksın çünkü. Üstelik adı üstünde, son söz. Geriye dönüp değiştiremiyorsun da.